Ali Bey, beynin alt merkezlerinde bir lezyon görünümü var.
Evet Ali Efendi. Gel dediniz geldik. Nedir bu kadar acil acaba ya?
Ay Ali tamam, kanser etme adamı ya. Ne dedim en son? Ne dedim? Ka- kanser etme adamı dedim.
Aliko ya. Mis gibi işin var.
Sağlıklı yaşam koçumuz Ali Candemir geliyor.
Gayet güzel, düzgün bir ilişkin var. Harika arkadaşlarım var mesela ben.
Üç günlük dünya ya. Üç günlük dünya ya.
Üç üç.
Bir boka yarasan ölür müsün ya?
Ölür müsün Aliko?
Ali Candemir.
Ben. Hiçbir şeye hazırlıksız yakalanmak istemiyorum sanki. Bak bu da bir anda geldi mesela.
Bir anda geldi. Bir anda da gidecek.
Güneş tatlı kız ama değil mi? Sevdim ben.
Şimdilik bu konu aramızda kimseye söylemiyoruz, tamam mı?
Sadece biz değil. Bütün Türkiye yanında.
Teşekkürler Türkiye. Ben niye pasta kesiyorum abi kanser oldum diye?
Yaşa gel sen yaşa. Gel yaşa.
Tümör nerede? Burada, orada, nerede?
Burada.
Allah'ım.
Çok mu oluyor ağrın?
Yani.
Aslında bir şey var.
Artık atladık uçurumdan. Bundan sonrası serbest düşüş.
Kaçmasam mı artık benden?
Sevdiklerine tutun. Sonra düşüşün keyfini çıkar.
Hiçbir şeye bu kadar güzel hazırlıksız yakalanmamıştım. Gençler oyunu bırakalım mı artık ya? Olmuyor. Ben kabullendim. Siz de kabullenin. Güneş hemşire devreye girer. Adam hemen aşık olur. Bu küpeyi sana geri getireceğim.
Söz mü?
Söz.
Yanındayız Ali.
Yanındayız Aliko.
Arkandayız.
Piçlik yapma artık.
Piçlik yapmıyorum, arkandayız dedim. Ne dedim? Dayıyoruz mu dedim.
Ergen misin, çocuk musun? Bu nasıl bir laf?
Ergenlikle ne ilgisi var be?
Bu nasıl bir laf?
Geriye doğru düşersek.